Maraş depreminde o günü gündüz pazardı. Gar yağmıştı. Bende aşırı bir sıkıntı vardı. Aşırı bir sıkıntı olunca ya 6 saat sonra veya 1 saat sonra illa bir olay olacak. Cinayet de olabilir, gaza da olabilir, ölüm de olabilir. Bu zamandır belli benim başımdan bu geçiyor. Olay olacak ama olayın nasıl olduğu o bildirilmiyor. Ama biliyorum ki illa bir şey olacak. O günü gar yağmıştı, pazardı. Ders yapmamız lazımdı, sohbet yapmamız gerekiyordu. Yani sıkıntıdan ben ders yapmadım. Dedim herkes evine gitsin. en sonunda ben o gece oruç tutacaktım. Ha, pazartesi sahura kalktım. Saat 3 sıralarıydı. Narı yiyordum. Ya şimdi dedim acaba yer mi ben mi sallanayım? Bazen ben sallanayım. Ha, o hal gelmesinden dolayı bazen de yer sallanayım. Dışarı çıktım ki artık olay birbirine girmiş. Tam böyle yatma sırası. İşte bak mesela yani o pazar günü söylesen onlara adam biliyorsunu yaptı. Yattı artık. Son gece. Işte 4 sırasında gidecek. Kabul etmezler. Bu artık olan oldu. Tabi kimisi imanla yedi kimisi ters yedi. E, Günahkar müminler var. Onlara kefaret oldu ve temiz gittiler. Edir teşleri Warsaw Lutkovi gibi oldu. Zaten burada gah edildi. Akhirette ise hatta hesabı yok. E, günahkar müminlər isə təmiz gedib orada azap görməməsi üçün şəhid oldu. Artıq yana u, Cenab-ı Yaraddı insana nasıl muamele edilmesi gerekiyorsa, o muameleyi yapar. E, i̇kinci bir olay gün oldu bu sefer. O gitmeyenler də bir de gündüz geldi. Bak görüyorsun ya yani burada artık engelleyemezler. Bir anlık oldu. Sen eşyasını kaybedebilir, evini kaybedebilir, parasını kaybedebilir. Ama insan kaybı farklı bir şey. Demek ki imtihan süresi oraya kadar.